2025 Şubat'ında Avrupa kıtasını daha önce hiç görmediğimiz bir sis kapladı. Bu bildiğimiz sislerden çok farklıydı. Hem çok yoğundu hem de hiç dağılmak bilmiyordu. Bu yüzden herkes endişelenmeye başladı. Sis o kadar yoğundu ki insanlar neredeyse hiçbir şey göremiyordu. Yollarda arabalar bile zor ilerliyordu. Herkes bu yoğun sisin içinde korku ve merakla dolaşıyordu. Bu sis haftalarca hiç dağılmadan kaldı. İnsanlar ne olduğunu, nereden geldiğini bilmediği için çok korkuyorlardı. Sis hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Yetkililer, yani yöneticilerimiz, bu sisin nedenini araştırmak için ellerinden geleni yaptılar. Havayı, suyu kontrol ettiler ama hiçbir şey bulamadılar. Her şey normal görünüyordu. Fakat bu sis insanları hasta etmeye başlamıştı. Özellikle nefes darlığı çekenler ve hastalığı olanlar çok zor günler geçiriyordu. Sis, sonunda dağıldıktan kısa bir süre sonra Avrupa'da hiç beklenmedik bir hastalık ortaya çıktı. İnsanlar birdenbire şiddetli öksürük krizlerine yakalanıyor. Grip olmuş gibi hissediyorlardı. Hastaneler hasta doluydu. Doktorlar aynı anda bu kadar çok insanın aynı şekilde hastalanmasına çok şaşırmıştı. Hastalığın ne olduğunu anlamak için testler yapıldı ama bildiğimiz hiçbir virüs veya mikrop bulunamadı. Bu yüzden doktorlar ve bilim insanları daha detaylı araştırmalar yapmaya başladılar. Bazı uzmanlar, sisin insanların ciğerlerine zarar verdiğini ve bu yüzden hastalandığımızı söyledi. Hastalık çok hızlı yayılıyordu. Okullar, iş yerleri kapatıldı. Hükümet yetkilileri, hastalığın daha fazla yayılmaması için herkesin evde kalmasını istedi. Herkes evlerine kapandı ve hastalığın geçmesini beklemeye başladı. Mart ayı geldiğinde Avrupa yeni bir felaketle daha karşı karşıya kaldı. Kuşlar ölmeye başlamıştı. Binlerce kuş gökten düşüyordu. Parklar, bahçeler, her yer ölü kuşlarla doluydu. Bu korkunç olay, insanların sis ve hastalıktan sonra iyice korkmalarına neden oldu. Kuşların neden öldüğünü kimse bilmiyordu. Ölü kuşlar incelendiğinde iç organlarında hasar olduğu görüldü ama bu hasarın neden kaynaklandığı bulunamadı. Bazı uzmanlar kuşların zehirlenmiş olabileceğini düşündü. Kuşların ölmesi doğa için büyük bir tehlikeydi. Çünkü kuşlar böceklerin çok fazla çoğalmasını engelliyor ve çiçeklerin tozlaşmasını sağlıyordu. Kuşlar olmazsa doğanın dengesi bozulabilirdi.
Tesadüf mü, yoksa korkunç bir gerçek mi? Avrupa'yı kasıp kavuran bu olaylar, yani sis, hastalık ve kuş ölümleri, herkesin aklına aynı soruyu getirdi. Bütün bunlar sadece bir tesadüf müydü, yoksa hepsi birbiriyle bağlantılı mıydı? Bazı uzmanlar bu olayların ayrı ayrı olabileceğini söyledi. Ama birçok bilim insanı bu kadar kısa sürede bu kadar çok tuhaf olayın yaşanmasının tesadüf olamayacağını düşünüyordu. Onlara göre bütün bunların arkasında tek bir neden olmalıydı. Peki ama bu neden neydi? Bu soruyu cevaplayabilmek için öncelikle sisin nereden geldiğini, hastalığa neyin sebep olduğunu ve kuşları neyin öldürdüğünü bulmamız gerekiyordu. Araştırmalar hızla devam ediyordu ama henüz kesin bir cevap bulunamamıştı. 5. Bölüm: Manyetik dalgalar, görünmez tehdit. Peki bu olaylara ne sebep olmuş olabilirdi? İnsanlar farklı ihtimaller üzerinde duruyordu. Bunlardan en çok dikkat çekeni ise güneşten gelen manyetik dalgalardı. Son zamanlarda güneşte büyük patlamalar olmuş ve bu patlamalar dünyaya doğru çok güçlü manyetik dalgalar göndermişti. Bazı bilim insanları bu manyetik dalgaların dünyanın havasını değiştirdiğini ve sise neden olduğunu düşünüyordu. Ayrıca manyetik dalgaların kuşların yön bulma yeteneğini bozduğu ve bu yüzden kuşların öldüğü de düşünülüyordu. Fakat henüz bu teoriyi kanıtlayacak kesin bulgular yoktu. Manyetik dalgaların gerçekten de bu olaylara sebep olup olmadığını anlamak için daha çok araştırma yapılması gerekiyordu.